Yamaha X City 250 modeli 2007-2016 yılları arasında üretilmiş, X-Max 250 ile aynı motor bloğunu kullanan bir model. Bu model özellikle Avrupa'da çok sevilen ve tercih edilen büyük tekerlekli skuterlara alternatif olarak geliştirilmiş. Üretildiği ilk dönemde kolay kullanımı, az yakıt tüketimi, konforuyla çok sevilse de zamanla X-Max piyasayı alt üst edince bu modelde ısrarcı davranmamış Yamaha. İtalya'da üretilen meşhur Minarelli motor, Magneti Marelli gösterge paneli kullanan, 10,5 litrelik deposuyla 100 kilometrede 2,7 litrelik yakıt tüketimi olan, 16-15 lastik teker çapıyla bir dönemin en çok sevilen bu modelini bakalım eli yüzü düzgün hale getirebilecek miyiz? Önce mekanik ihtiyaçlarımızı karşılayalım, sonra bu işe başlayalım. Vallahi heyecanlı iş. Hadi bakalım.